Evet arkadaşlar merhaba. Teknoankara kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mini bir drone tanıtacağım. JJR'ın H49 modeli. Satın aldığımızda T49 GOOLRC şeklinde bir kutusuyla birlikte geliyor. Telefon kutularına benziyor. Evet, drone'umuzu çıkartalım kutudan. Kullanmanın kılavuzu çıktı içerisinden. İngilizce, Almanca birkaç tane dil mevcut. Evet, drone'umuz bu şekilde. Bayağı bir ince. Kırmızı renkte. Bir katman daha var. Kutusunu çok güzel yapmışlar. Kumandası. Bir kat daha açıyoruz. Buradan da şarj aparatı çıkıyor. Herhangi bir telefondan, powerbank'tan şarj olabilir. İnce uçlu bu arada. Şuradaki minik delikten şarj oluyor. Bataryası içinde ayrılmıyor. Ve ayrıca 4 tane küçük pervane ve sökmek için de küçük bir mini levyesi geliyor. Evet arkadaşlar, drone'umuz bu şekilde. Yanlarında 2 tane tuş var. İki tuş aynı anda bastığımız zaman otomatikman pervaneleri açılıyor. Drone'umuzun ön tarafında 720p çözünürlükte mini bir kamera var. Açma kapama tuşu ortada. Bataryası söylediğim gibi gömülü bir batarya. Basılı tuttuğumuzda açma kapamaya 2 adet önde mavi led, arkada 2 adet kırmızı led. Toplam 4 tane led'i var. Kumandamız bu şekilde. Kontrol kolları düz yapılmış ve dört yöne de gayet rahat bir şekilde hareket ediyor. İnce kalem pille çalışıyor. 3A. Özelliklerine gelirsek, teknik özelliklerine 2.4 GHz üzerinden kumandasıyla haberleşebiliyor ve ayrıca kamera görüntüsünü de telefona Wi-Fi üzerinden yine 2.4 GHz üzerinden gönderebiliyor. 4 kanal, 6 eksen bir gyrosu var. İçerisindeki mini bataryası 3.7 volt 250 miliamperlik. Kumandaya ise 3A 1.5 voltluk ince kalem pil takılması gerekiyor. Tam şarj olduğunda 5-6 dakika bir uçuş süresi sağlıyor.
Ve tam olarak şarj olması ise 45 dakika sürüyor. Kumanda ile drone arasındaki en uzak kontrol mesafesi 45 metre olarak belirtilmiş. Yalnız görüntüyü telefona yollama mesafesi bu sizin telefonunuzun Wi-Fi gücüne de bağlı olarak 15 ile 20 metre arasında olacağını tahmin ediyorum. Kırmızı renkte geldi. Yaklaşık drone'nin ağırlığı pil de dahil olduğu için 36 gram. Hafif bir drone. Paketli olarak ağırlığı ise 250 gram. Pervanelerimiz gördüğünüz gibi katlanabiliyor ve düz bir zemin oluşuyor. Yani cebinize bile konabilir. Otomatik havalanması ve otomatik inişi var. Tek tuşla. Takla atma özelliği var. Takla attırabilirsiniz. İleri geri sağa sola zaten hareket ediyor. Başsız modu var. Bu modda ister ön tarafı bu şekilde olsun, ister bu şekilde olsun. Başsız moda aldığınızda kumandadan ileri ittiğinizde sürekli drone ileri hareket ediyor. Böylelikle kamerayı kendinize bile çevirseniz ileri ittiğinizde sizin üzerinize gelmiyor. Barometresi var. Bu havalandırdığınızda, otomatik havalandırma yaptığınızda belli bir mesafede drone'u sabit tutmaya yarıyor. Bu güzel bir özellik. Böyle mini bir drone'da bu özelliğin olması da artı bir özellik. Her drone'da bu olmayabilir. Zaten olmayan drone'larda havalandırma kolunun en altta olduğunu görürsünüz. Gaz vererek drone'u havalandırırsınız. Bunda ortada. Ortada olması bunda barometrenin olduğu anlamına geliyor. Yani drone'u bir nevi havada tutmaya çalışmıyorsunuz. Kendi zaten otomatik havada asılı kalıyor. 36 gram olduğu için rüzgara çok dayanıklı değil. Rüzgarsız bir havada veya evin içerisinde de uçurabilirsiniz. Gayet güzel, kibar, dayanıklı, tavsiye edebileceğim bir drone. Bunu kamera görüntüsünü, videosunu ve çektiği resimleri videonun sonuna ekleyeceğim. Nasıl havalanıyor, nasıl indiriliyor onu göstereceğim. Birkaç teknik ayrıntı daha vereyim. Siz de aldığınız bu şekilde dronlarınız vardı illaki. Pervanelerden birisi bozulduğu zaman yedek pervaneleriyle rastgele değiştirirseniz eğer drone'un havalanmadığını, yana yattığını, öne, arkaya veya hiç yerinden kalkmadığını görebilirsiniz. Çünkü dronelerde Şöyle bir mantık var. İki çaprazlama pervane aynı eğime sahiptir. Diğer iki çaprazdaki pervane de tam tersine aynı yöne sabittir. Yani bu ikisi aynı pervane, bu ikisi aynı pervane. Birbirlerinin tersidir. Siz buraya bunun pervanesinden takarsanız yedek olarak bu drone havalanmayacaktır. O yüzden sökülen, kopan pervane yerine aynı pervaneyi takmanız gerekiyor. Ya şeklinden belirleyeceksiniz ya da dronelerin genelde %99'unda yanlarında harfler yazar. Bunda mesela A yazıyor. Hemen çaprazına bakıyoruz. Bunda da A harfini gördük. Bunun yanındakine bakıyoruz, B ve bu çaprazı da B olması lazım. Evet, B. Ve gördüğünüz gibi, görebiliyor musunuz oradan bilmiyorum. Pervanenin altında da B yazıyor. Yani B motoruna B pervanesi, A motoruna A pervanesinin takılması gerek. Rastgele taktığınız zaman uçuramıyorsunuz. Bu en küçük drone'de de aynıdır. Daha büyük profesyonel dronlarda da aynıdır. Dediğim gibi 5-6 dakikalık bir uçuş süresi var. Çok soruluyor neden çok uçamıyor bu dronlar. Zaten bu 36 gram. Motorlar bayağı bir güç, akım çekiyor. Bataryalarında bu fazla akıma dayanabilmesi için, yani anlık olarak çok yüksek akımlar verebilmesi için tasarlanmış. Akım büyüdükçe de bataryanın daha büyük ve ağır olması gerekiyor. O yüzden drone'un havalanması için tekrar pervanelerin büyümesi, motorların büyümesi gerekiyor. Bir orantı sağlanmış. Bu orantı da ancak bu drone'u 5-6 dakika uçurabiliyor. Daha pahalı dronlarda da 30 dakika, 35 dakikalar görülebiliyor ama tabii fiyatları bayağı maliyetli. Güzel drone evde hediye edilebilir. Öğrenme aşamasında tavsiye edilebilecek bir drone. Evet arkadaşlar, şimdi de telefonumuza kuracağımız uygulama ile kamerayı nasıl izleyeceğiz onu göstermeye çalışacağım. Kullanım kılavuzunda kare kodları mevcut. Android veya iOS telefonunuza göre uygulamayı direkt linkten indirebilirsiniz. Ben telefonuma indirdim. Android telefonuma GOOLRC adlı uygulamamız burada. Nasıl bağlıyoruz? Öncelikle drone'umuza güç veriyoruz. 1-2 saniye basılı tutup çektik. Daha sonra Telefonumuzun Wi-Fi ayarlarına giriyoruz. Wi-Fi ayarlarına girdiğimizde drone'umuzun ağını bulmamız gerekiyor. Yani bu bir aynı modem gibi yayın yapmaya başlıyor. Evet, burada gördük U, A, V, tire. Buna basıyoruz. Bağlantı internet yok uyarısı verdi. Geri geldik. Evet, telefonum şöyle bir uyarı daha verdi. IP kameralarda da aynı şekilde uyarı verebilir bu şekilde. Bağlantıyı onaylayın. Bu ağda internet olmadığı için telefonumuz bizi uyardı. Bağlı kalmak istiyor musun anlamında. Evet dedim, sakla diyorum. Şu an telefonumuz Wi-Fi üzerinden drone'ye bağlandı. Ve GOOLRC uygulamasını başlatıyorum. Evet, burada bir güzel manzara resmi çıktı. Connect yazıyor sağ alt köşede. Connect dedim. Evet, şu an drone'umuzun görüntüsü bize geldi. Kablosuz bir şekilde görüyoruz. Evet. Kameramız burada. Şöyle dışarıyı göstermeye çalışayım. Yani gördüğünüz gibi görüntü gayet güzel. Gerçekten 720p bir çözünürlüğü var. Evet, bu şekilde. Şöyle koyalım. Evet. Buradan tüm ayarlarını ve uçurulmasını da kumanda üzerinden, telefon üzerinden sağlayabiliyoruz. İlla kumandayla uçuracağız diye bir şey yok. On düğmesine basarak tüm ayarların gördüğünüz gibi geldiğini görüyoruz. Zaten bunu on durumuna getirdiğimizde de ışıklarının, drone'un ışıklarının sabitlendiğini gördük. Yani telefonumuza bağlandığını gösteriyor. Buradan uçuş hızını, kalibrasyonunu, resim ve video çekmek istiyorsak onlara ait tuşları kullanabiliyoruz. Ayrıca bu gözlükler var. Telefonu içine takıp izleyebildiğimiz. O şekilde de telefonumuzu bu gözlüklere, 3D gözlüklere takarak kullanabiliriz.
Tabi bu şekilde bağladığımız zaman buradan kumanda etmemiz mümkün değil. Bu sefer uzaktan kumandayla uçurmamız gerek ki buradaki görüntüyü de direkt gözümüzde görebilelim. Bu da sanki drone'un içine binip de uçuyormuş hissi yaratıyor. Güzel bir özellik. Evet arkadaşlar, şimdi drone'un nasıl uçurulması gerektiğini göstermeye çalışacağım. Kamera ön tarafta. Tuşa basılıp açıyoruz. Drone'u koydum. Kumandaya basılıp açtım. Yanıp yanıp sönüyor. Bu da yanıp yanıp sönüyor. Şimdi yükselti koluyla ileri geri yapıyorum. Ve sabitlendi ışıklar. Şu an bağlantı hazır. Uçmaya hazır yani. Yan taraftaki tuşa bir kere dokunduğumda drone havalanacak. Evet, gördüğünüz gibi ileri geri sağa sola dönebiliyor. Işıkların yanıp sönmesi bataryasının azaldığı anlamına geliyor. Evet, bu kadar. Anlatacaklarım bu kadar. Beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Linkleri, satış linklerini videonun sonuna ekleyeceğim. Herhangi bir sorunuz varsa yine sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.